Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Cunda Adası'nda koyda durduk. Çok güzel yerler, müthiş manzara. Tekne gezisi çocuklarımla birlikte bir yapalım istedik. Muazzam güzellikler var burada. Gerçekten buraya Ege incisi demişler ama doğru bir tanım.
Ben.
Kesinlikle katılıyorum diyene. Herkese tavsiye ederim. Arkadaşlar, havası çok temiz. Müthiş bir güzellik, doğa harika. Burada şimdi oturacağız. Çay kahvemizi içeceğiz. Ondan sonra tekrar Cunda Adası'na devam edip yolculuğumuzu tamamlayacağız arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Herkese tavsiye ederim. Özellikle tatile gelmek isteyen arkadaşlar mutlaka bunu denesinler. Saygılar, sevgiler herkese.